Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bu videomda biz herkesin sevdiği eğlence videosu yapacağız. Ben bir ara çekmiştim zaten bunu. Böyle insanların evine falan sızıyorduk. Kameram mı bozuldu yine ya? Neyse, kameram bozulmuş. Reset çekmem lazım. Niye çekmiyor? Heh, çekti. Arkadaşlar zaten ben ilk videomda göstermiştim insanların evine nasıl girmeyi, sızmayı gösterdiğimi. Ya ilk girdiğimi. Şimdi işte onu yapacağız. Avatar editörüne geldik. Simsiyah bir karakter olmamız gerekiyor. Ve belli olmayalım. Şimdi her şeyimizi bir çıkaralım ilk önce. Benim zaten sadece saçım var. O yüzden tek saçımı çıkaracağım. Siyah bir kıyafet giyeyim. Şöyle siyah yazdım buraya böyle arama kısmına. Ne giysem? Şunu bir giyeyim ben. Tekrar bir tane daha siyah yazdık. Şöyle şunu giyelim. Tamam, şimdi de küçülelim. Bayağı bir en küçük karakterimizi yapalım. En küçüğünde. Vücut şeyimizi, ten rengimizi ayarlayalım. Ten rengimiz siyah olsun. Vücudumuzu değiştirelim. Vücut en ince vücut olsun. Arkadaşlar bu arada en ince vücut şu vücut. Bu. En incesi bu. Tamam. Ben koşma tarzımı da şöyle yapmak istiyorum. Koşuş tarzımı. Bir şey yapmak istiyorum. Şu ninja. Böyle güzel gözüküyor çünkü. Aa, olmadı. Neyse, boş verin. Envanterimizi hazırlıyorum. Bir çuval alalım. Bir tane ne alsak başka? Bir tane bombe alalım. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi hemen minik arabamızı da alalım. Bu benim arabam. Oo, burada bir tank var. Benim üstümde başladığım tank. Issızın diye ne oldu? Ya bu tank bana kafa tutmuş. Neyse. 200 yaptım hızını. Şöyle turboyu da fullüyorum. Kaymasın. Bunu da engelleyeyim. Rengini de bir siyah yapalım. Bizim rengimiz siyah çünkü. Wow. Tamam, bu ara bir işimize yarar. Kaymasını da 0.3 yapmışız. 0.5 olsun.
Tamam. O araba bayağı şey, neyse. Şu 11'e gidelim ilk önce ev var mı diye. Aa, bir sürü ev var burada. Tamam arkadaşlar, arabayı da şöyle gizleyeyim bir yere. Bir yere gizlememiz lazım arabayı. Yoksa bizim olduğunu anlarlar. Allah! Ya bir arabayı park edemedim. Neyse arkadaşlar, ben hızını şöyle bir şey yapayım. 100 yapayım sadece. O kadar hızlı olmasına gerek yok arabanın. Kontrol edemiyorum çünkü. Tamam şöyle. Bence şuranın arkasına böyle gizlersek bir şey olmaz. Ya buraya kurulursa. Neyse arkadaşlar, mantıklı bir yere gizlememiz lazım. Ya neyse dursun burada. Videoyu uzatmayayım ya. Bayağı bir uzattım videoyu. Ah. Kapısı açık mı? Allah arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Evde birileri var. Şöyle aha girdim eve. Arabaları değilmiş ya, neyse. Ah. Şu an izliyorum. Aha, gördün mü beni acaba? Allah gördü. Görmüş görmüş. Arkadaşlar görmüş beni. Gerçekten görmüş. Çıkın. Garajın kapısını açamıyorum. Allah arkadaşlar banlayacak. Ya bu kadar kolay banlanmam ben. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Allah arkadaşlar. Hayır ya, nasıl ya? Bu kadar çabuk banlanmayı beklemiyordum vallahi. Arabamız yok artık. Arabamızı almamız lazım gidip. Koşup arabamızı almamız lazım hemen. Hey arkadaşlar, arabamızı birileri çalmış olabilir. Neyse bir kilitledim, ne olur ne olmaz diye ya. Birileri çalmış olabilir. İnşallah hala oradadır. İnşallah kimse çalmamıştır. Oh burada. Tamam. Arabamızı böyle aldık. Şuradaki eve gidelim. Bu eve. Allah. Şuraya bırakalım arabamızı da. Bu evin de kapısı kilitli. Ama biz girebiliriz. Bu evin kasasını bulayım ilk önce. Bu evin kasası bir odadaydı. Burada mıydı? Buralarda bir yerdeydi. Burada değildi galiba da. Şansımı bir deneyeyim. Burada da olabilir. Burada mı? Yok. Değil burada. Başka ne? Hangi oda var? Burada mı? Aa burada burada. Yoksa değil mi ya? Ya bir yerde gizli bir geçit de vardı da. Hangi odaydı? Bu oda mıydı? Üst katta olabilir ya. Aa şu mu yoksa? Yok, bunun alakası yoktu kasanın. Ya bir sürü oda var. Burası olabilir. Burası da. Yok, burası da değilmiş. Nerede ya o oda? Son bir oda deneyeceğim. Yok. Son bir oda değil ya. Şu. Ha buradaydı. Ha, arkadaşlar hatırlıyorum. Buradaydı kasa.
Hı? Ha burada işte. Gizli bir geçit de var hatta. Aha. Soydum saç paraları, saç paraları. Haha. Şimdi güvenlik beni arasın orada. Ha ha ha. Aa, adam evini sildi. Neyse. Ben de böyle bari araba para saça saça gideyim başka evlere. Şu karşıdaki eve gidelim. Arkadaşlar adam evinin kapısını kilitlemeyi unutmuş. Tamam, girdik eve. Çok kolay oldu girmek. Bir adamın evinde biz bir yangın çıkaralım ya. Şöminesi açıkmış zaten. Şuraya şöyle bir girelim. Ya yer girilmiyor. Arkadaşlar niye girmiyor buraya? Aa. Ana ya. Şöyle şöyle girer mi? Aa, girdim. Şöyle adamın evinde bir yangın çıkaralım biz. Yapamıyor muyum? Aa, elleyemiyormuşum. Neyse. En azından adamın şöminesi açıktı. Bu da bir şey. Şömineden de yangın çıkıyor çünkü. Ya niye giremiyorum? Eyvah. Burada kaldım. Burada kaldım. Acil girmem lazım. Şöyle. Arkadaşlar en hızlı yapıyorum. Yok. Yok ya. Yok abi, girilmiyor buraya. No 13 otel fiyatlar ucuz. Arkadaşlar ben merak ettim ya No 13'teki oteli. Aa, buymuş. Bu zaten biz No 13'teymişiz. Ha. Allah. Arkadaşlar. Hehe. Abi. Hehe. Girdim girdim. Bay bay. Görmedi. Bı. Hehehe. Sağ yazıyor ya. Selam yazıyor. Ne selamı? Ben senin evini soymaya geldim. Bir de selam yazıyor ya. Adama bak. Neyse biz bir kasasını soyalım. Hah, Allah. Bir dakika. Burası otel miymiş? Arkadaşlar burası otel mi? Bir dakika ya. Adamın otelini soyuyoruz. Keşke propları da alabilsem ya. Hop. Ama telefonda en fazla 3 envantere sahip olabiliyoruz Roblox'ta. Bilgisayardan da 10. Şurada birisi var. Hi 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 ya hi ya hi ya. Böcek var üstünde, böcek. Neyse arkadaşlar boşverin onu. Yo şöyle bir yangın mı? Ha, arkadaşlar şömine açık bıraktığı için yangın çıktı evde. <laughs> Yangın çıktı adamın evinde. Bayağı battı adamın evi. Adamın oteli.
<laughs> Lan ev yanıyor demiş bir de. Ya anladı. Neyse boş verin, en azından kasayı soyduk. Tekrar bir koşu gidip arabayı alacağız. Niye arabaya bıraktığım evlere hep banlanıyorum ya. Neyse ya. Neyse. Ben de düzgün konuşayım bari. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Bu da son ev olsun. Bari bu arabayı da şey yapayım. Arkadaşlar bu arada yangını ben çıkarmadım. Brookhaven'da şömineyi uzun süre açık bıraktığınızda evde yangın çıkıyor. Bir 10 dakika falan. Bir 10-20 dakika falan açık kaldığında evde yangın çıkıyor. Arkadaşlar ben şu an ekran kaydı aldığım için kaç dakika olduğunu görebiliyorum. Tam 10 dakika olmuş. 10.45 hatta, az önce 10'du. Ben video uzun oldu dediğimde. Neyse, bu telefonun kendi özelliği zaten. Ya hayır. İnşallah evde biri yoktur. Beni görmemiştir. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir evi gözetleyelim. Ya şu garajda kimse yoktur diye düşünüyorum. Ya niye girmiyor? Allah'ım delireceğim ya. Bu çuval artık bug'ı kaldırıldı mı? Yok, kaldırmamıştır ya. Üf üf üf. Şu camdan geleyim. Aa, ne oldu? Neyse ben de anlamadım. Şuradan. Ha, girdim kolay bir şekilde. O şöminesi burada. Şömineyi açabiliyor muyuz? Keşke açabilsek ya. Neyse açamıyormuşuz. Adam böyle şeylerini ellemiyormuşuz. Adam nerede bu arada, evin sahibi? Tuvaletmiş burası. Ya tuvalete oturdum. Yatak falan boş. Neyse biz bir kasayı soyalım ilk önce. Soyduk. Hop, saç paraları abicim. Saç paraları, saç saç. Saç paraları, saç saç. Oh be, oh be, oh oh. Mis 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 mis. Oh be, oh oh, saç paraları neyse. Adamın ev sahibi gelmiyor. Neden çıkıyorsam bu videoda bu kadardı. Daha fazla böyle video için videoya like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Aa arkadaşlar bu arada yüzümü belli ettim yanlışlıkla iç kamera yaparken. Neyse. Şimdi yüzüm nerede? Aa, kıyafetim beyazlanmış. Burada o zaman. Dur arkadaşlar, bu video bu kadar değildi. Arkadaşlar bir dakika. Ayak sesi duydum. Evin sahibi içeride. Nerede, garajda mı? Nerede? Aa, çamaşır makineleri.
Allah arkadaşlar garaja geldi. Arkadaşlar <laughs> bu adama bir şey demek istemiyorum da. Vallahi beni görmedi arkadaşlar. Beni görmedi, beni görmedi. Arkadaşlar bu acaba dur. Şu yaralı animasyonunu yapsam burada görür mü acaba? Arkadaşlar görmedi. Gerçekten görmedi. Ben zaten kendimi de zor görüyorum. Arkadaşlar. İnşallah görmez beni. Bence görmez. Adama baksanıza ya. Hop. Şimdi B koltukta. Aa, gördü galiba bu sefer. Tamam, bu sefer gördü beni, gördü. <laughs> Sen beni yakalayacağını mı sanıyorsun ya? 3 evde yabanlandım da neyse. Arkadaşlar bu adam kurtardı videoyu. Videoyu bitiriyordum neredeyse, bu adam sayesinde kurtardı videoyu bu adam. Eve gelip bir anda. Arkadaşlar bu adamı teşekkür edin. Videoyu şey yaptı, kurtardı. Ben düşüşümü mü? Ninja adamı yapmışım. Ya bir şey yapacağız Allah'ım. Dur arkadaşlar. Hop, saç paraları yapayım da. Adamı sinir edeyim. Aa. Ya gidi bidi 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 ya bla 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 bla. Allah. Arkadaşlar bu çocuk banlamıyor ya. Neyse bu videoda bu kadardı. Daha fazla böyle video için like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Yine yüzüm belir ettim. Aa, çocuk şey yaptı, evi yok etti. Neyse. Bye bye.